Arkadaşlar selam. Herkese sağlıklı yarınlar diliyorum. Arkadaşlar bir süredir yapmış olduğunuz güzel mesajlara kayıtsız kalamadım. Bu videoyu sizler için hazırlamak istedim. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten en son videodan beri çok ciddi bir şekilde güzel mesajlarınızı alıyorum. Hakikaten beni çok duygulandınız ve onure ettiniz. Öncelikle tekrar ve tekrar size ayrıyetten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık 10 aydır bu videoları sizinle paylaşıyorum. Yaklaşık 50-60 tane bir videomuz oldu. Ciddi bir şekilde emek harcadık ve bu videoları sizinle paylaşmak istiyoruz ve paylaşmaya da devam ediyoruz. Gerçekten bu tekneleri biz ayarlamamız ve bir araya getirmemiz, bu konsepti, bu tekneleri sandalda olsun, botta olsun ciddi bir anlamda zaman harcıyoruz ve vakit kaybediyoruz. Gerçekten bu videoları size sunmak için de canı gönülden ve de o kadar hevesli hazırlıyoruz ki yani bunu altını çizerek size beyan etmek istiyorum. Değerli dostlar, bu zamana kadar çekmiş olduğumuz videolarda gerçekten hatalar ediyoruz, kusurlar ediyoruz, işte dilimiz sürçüyor veya yani bunları ister istemez sizinle videolarımızın içerisinde görüyorsunuz. İster istemez de ben de bunun farkındayım. Doğrusu bu. Ama gerçekten bunu gördüğünüz için kusurlarımızı affedin diyeyim. Yani hatalarımız var. Sonuç itibariyle biz burada profesyonel olarak bir işlem yapmıyoruz. Sonuç itibariyle sonuç bu. Değerli dostlar, bu zamana kadar geldiğimiz yolda yaklaşık 2000 aboneye yaklaştık. Öncelikle bunun için de herkese ayrıyetten de tekrar o konuda da teşekkür ederim. İnşallah yeni videolarımızda çok daha güzel bir videolarla ortaya çıkacak çok büyük projelerimiz var. Hatta tekne alma arefesindeyiz. İnşallah bu tekneyi aldıktan sonra da bu teknenin bakımları, işte kara bakımları, pastası, cilası, motor bakımları, simtinesiydi, arızasıydı, mazotuydu. Yani birçok teknenin unsuru içerisinde baştan aşağıya, nasıl diyelim, A'dan Z'ye teknenin her şeyi olacak. Yeni videolarda da arkadaşlar artık uzun yol seyirleri yapacağız. Bu seyirlerin nasıl olduğunu göstereceğim. İnşallah nasip olduğu zaman bize bu tekne ve de dalış işleri de yapacağız. Dalışlar da yapacağız. Balık tutacağız. Zıpkınla balıklar da vuracağız. Ama işte bu teknemizin bize geldiği zaman bunları sırayla hepsini bir araya pekiştirip yapacağız.
Arkadaşlar gerçekten bu işi ben canı gönülden yapıyorum ve hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Sizden tek istirhamım şu olacak. Videoları seyredin. Seyrettikten sonra yorum yap. Özür diliyorum. Seyrettikten sonra sorularınızı sorun. Ya videoları birçok arkadaşla bakıyorum. Videoları seyretmeden abi sorulara geçiyoruz. Son videoyu, iki videoyu seyretmek değil. Biz baştan aşağı burada kanalda işte motor bakımını da gösterdik. Yanaşmayı da gösterdik. Baş pervaneyi de gösterdik. Hepsini deniz, tekne hakkında her şeyi göstermeye çalışıyoruz ve göstermeye de devam edeceğiz. Sonuç itibariyle gerçekten zaman harcıyoruz. Bir de bu sorulara işte cevap vermediğim zaman oluyor. Çünkü aynı soruları tekrar tekrar basit de olsa zor da olsa yani görmeden şey yapıyorsunuz. Direkt soruyu yazıyorsunuz. Sonuç itibariyle olmuyor. Burada da bir sizden istirhamım olacak. Arkadaşlar öncelikle alacak olduğumuz tekneye gelelim. Gerçekten benim için bir hayal. Uzun zamandır da bu hayalin içerisindeyiz. İnşallah şu aksilikleri bir toparlarsak hepsini bir araya getirmeye niyetim var. En öncelikle de benim size aktarmak istediğim dalışlarla alakalı ve de teknemizde yapmamız gerekenler, bunlarla alakalı çok güzel bir videolar düşünüyorum. Hem de ciddi anlamda. Bir de en önemli noktayı size aktaracağım. Birçok kişi abi niye bağırıyorsun, işte sesin bozuk geliyor vesaire. Değerli dostlar, bizim buradaki ekipmanımız sıfır. Biz bu yola çıkarken hiçbir ekipmanla çıkmadık. Yani hiçbir ekipmansız çıktık. Nedeni bizim bir tekne alma gayemiz var. Emin olun bunu harcayacak bir bütçemiz yok. Bu bütçeyle yani sonuç itibariyle bu tekneyi aldıktan sonra bunları toparlamamız lazım. Buradan ayrıyetten Yusuf abiye ayrı teşekkür ediyorum. Kendisi bize DJI'ni verdi. Ondan bu çekimleri yapıyoruz. Ve de biz bu eksiklerin oraya geleceğim farkındayız. Mikrofonumuz yok, ne bileyim işte bir drone'umuz yok, ne bileyim işte birçok şeyimiz yok. Yani şimdi burada anlatmak istemiyorum. Gerçekten bunların bir eksik olduğunu zaten biz biliyoruz. Zaten görüyoruz. Ama sonuç itibariyle adım adım gidiyoruz. Adım adım görüyoruz. Sonuç itibariyle ben de burada bir YouTuber değilim. <clears throat> Yani biz de bu işi burada sizinle öğrendim. Ve de öğrenmeye de devam ediyorum. Anlatmaya da devam ediyoruz. Bu işin nasıl bir dünya olduğunu siz bu kanalda öğrendim. Ben daha önceden böyle bir kanalım yoktu.
Durum bu arkadaşlar. Yani bu videoyu yapmak istedim. Bazı içimdeki şeyleri size anlatmak istedim. Bir de değerli dostlar, şunu bilmenizi isterim. Gerçekten bu kanal bir manav olarak düşünün. İşine yarayan, işine yaradığını buradan alır. İşine yaramayan der ki ya bu kanal bana göre değil der. Ama buradaki duruşumuz şu. Biz insanlara bu işi sevdirmeye, bu insanlara, sizlere yani özür diliyorum, bu işi nasıl yapabilirim, nasıl görürsünüz? Bunu yaşayan insan olarak gerçekten ben bunları size anlattığım her şeyi yaşayarak anlatıyorum. Birçok da DM üzerinden aldığım mesajlarda abi işte Mary Fisher'ı tanıt vesaire birçok tekneyi tanıtmamı istiyorsun. Aslında o kadar çok çekecek olduğumuz şeyler var ki bizim burada gerçekten şuna ihtiyacımız var. Bizi dinleyen tekne sahipleri de olabilir. Biz birçok kişinin gel çekelim dediği videoyu gidiyoruz. Biz çekemeyiz, edemeyiz. Herkes kaçıyor. Yani sonuç itibariyle bu tekneleri bir araya getirmek de bizim için zaman alıyor. Buradan teknesi olup da davet eden olursa gideriz. Videosunu da çekeriz. Konuşmamızı da yaparız. Zamanımızı da geçiririz. Ama işte bunlar hep lafta kaldığı için bazen teknede olmayabiliyor. Sonuç itibariyle bunu da anlayışınız için, hep tekne olacak anlayışınız için teşekkür ederim. Burada da hep tekne olacak. Tabii tekne olacak ama denize de gireceğiz, dalış da yapacağız. Hepsini bir araya getireceğiz. Zaman zaman böyle sohbetler de yapacağız. Zaman zaman kaptanları bulabilirsek, kaçmazlarsa onlarla da sohbet edeceğiz. Sonuç itibariyle durum bu. Tabii bu kaptan arkadaşlarımız da ilk dönemlerde sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Çok dalga geçenler oldu. Selam arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Ya pontondan yürüyorum, yürüyüş yapıyorum. Adam ta 20 metre arkadaşlar merhaba, arkadaşlar selam, arkadaşlar YouTuber. Abicim biz YouTuber değiliz. Yani bizim adımız kaptan, tamam, ama biz bu işi yapıyoruz. İnsanlara da öğretmeye ve aktarmaya çalışıyorum. Sonuç itibariyle kimse geldiği yeri unutmamalı. Ben geldiğim yeri kesinlikle unutmuyorum ve de unutmayacağım. Sonuç itibariyle biz bu teknenin içinde doğup büyümedik. Biz de aynı hiçbir şey bilmiyorduk. Geldik buraya. Bu işleri yapmaya başladık. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Öncelikle Bu videoyu seyrettiğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Ve de sizden ricam takip mesafemizi koruyalım. En önemli ve de arkadaşlar maskemizi de takalım. Çevremde ciddi anlamda yakın arkadaşlarımız bu virüse yakalandı. Ondan dolayı hatta bugün çok yakın bir abim aradı. Çok zor geçirdiğini söyledi. Yine bir yakın bir arkadaşım aradı. 2 aydır ciddi bir tedavide. Herkese sağlıklı yarınlar diliyorum. Görüşmek umuduyla evde kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.